Etrafta kimse kalmadığına göre artık rahat rahat Arişem'le konuşabilirim. Ona vereceğim çok önemli istihbaratlar var. Burak neyse ki hiçbir şeyden şüphelenmedi. <laughs> Ona ışın kılıcını öylece vereceğimi düşündü. <laughs> Sersem, böyle bir güç sence ışın kılıcıyla durdurulabilir mi? <laughs> Arişem, vereceğim bilgilerle belki de bu evrenin de hükümdarı olabilirsin. Ama bu evren sadece bana ait. Bir de kraliçeme. <laughs> İşimize geri dönelim. Merhaba efendim. Umarım olup bitenleri takip etmişsinizdir. Çok iyi oynamadım mı sizce de? <laughs> Hepsi gerçekten de inanmış gibi duruyor. Hele o saftirik Burak yok mu? Gerçekten de bana inandı. Ama yanındaki o iki geri zekalıyı nedense gözüm hiç tutmadı.
Harika oynadın öz askerim. Senden beklenmedik bir performans gördüm. Sandıklarımı kırdılar yalanın mükemmeldi. Fakat biraz daha inandırıcı olmalısın. Olay ne kadar yavaş gelişirse ben de o kadar hızlı evrenleri yok edebilirim. Senden şüphelenmelerine sakın izin verme.
Kuantumda ne yapıyorsunuz acaba? Aklınızda nasıl planlar var?
Fazla merak hiçbir zaman iyi değildir. Yani sorularına dikkat et. Benim de bir sınırım var.
Kusura bakmayın efendim. Dediğim gibi zaten benim haddime değildi. Bazı tuhaflıklar seziyorum. Cacat bu evrene geldikten hemen sonra bir anda yok oldu. Belki sebebini biliyorsunuzdur diye.
Benim bilmediğim bir şey mi var Goblin? Zihnini ele geçirmeme çok az kaldı.
Cacat'ın zihnini ele geçirmek mi? Bunu neden yapıyorsunuz ki? Buna ne gerek var? Aklınızdaki plan ne?
Ben sana fazla merak başına bela getirir demedim mi?
Ama efendim planlarınıza beni de dahil etmeniz gerekmez mi? Mesela bu bilgiyi bana önceden vermiş olsaydınız belki de farklı bir yol izlememe yardımcı olurdu.
Sen beni mi yargılıyorsun küçük Goblin?
Hayır, hayır efendim ama bilmeniz gereken bir şey var. Neyse, neyse.
Burak bu evrene ne yaptı bilmiyorum ama bu evrende fark edemediğim kozmik bir güç var. Cacat'ın zihnine girip o yaptığı büyü veya lekenin ne olduğunu öğrenip bu evreni yok edeceğim. İşte benim planım bu.
Bunu baştan söylesenize. Aklıma bin bir türlü olay geldi. <laughs>
Yeni bölümün çok hızlı gelmesini istiyorsan hemen şu anda videoyu beğen. Emad buradayız, burada. Balonu yanlış yere uçurma, gel buraya.
Gördünüz değil mi onları nasıl haşet ettim öyle pa pa pa, bir tane ona vurdum, pa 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 diğerine de vurdum. İkisini ikiye ayırdım, sonra bir şeyler oldu, siz kayboldunuz birden gözden.
Bir şeyler oldu, biz kaybolduk diye.
Nereye gittiniz?
Kaçıp canımızı kurtardık.
Sen kaçtın.
Biz kaçtık, on kaçmadı, o
Ben mi kaçtım?
O kaçtı.
savaştı.
O kaçtı.
O ışın kılıcını bize verseydin biz de sana gelip yardım edebilirdik.
Geldiğinizden beri sürekli elimdeki ışın kılıcına gözlerinizi diktiniz. Artık bir şeyler yapmaya ne dersiniz?
Ver onu yapayım.
Nasıl bir şey yapalım mesela? Ver biz de kendimizi savunalım. Bize de madende dev iskelet saldırdı.
<laughs>
Neden bu dünyadaki her şey mutant? Bunun cevabını verir misin? Neden biz normal creeper iskelet göremiyoruz?
Çünkü burası sürprizlerle dolu bir dünya. Çünkü burası benim dünyam. Burayı hani ben kurdum ya, anlatabildim ya. Hani benim gibi çılgın bir dünya anlamında söyledim. Merak etme, buradaki tek sürpriz mutantlar değil. Başka sürprizler de var.
Sen de mi mutantsın?
Nasıl bir sürpriz var?
<laughs> Takip edin beni.
Emad bu nereden çıktı? Yerin altından bir köprü geliyor. Bir saniye bu...
<laughs> Bu köprünün anlamını biliyorsunuzdur belki
Gökkuşağı köprüsü.
Evet.
ha?
Asgard'ıma gitme. Thor benimdir. Sulanma Thor'uma.
Ne soru lan?
Ya bir şey...
Ha? Ne soru lan? Ne soru?
Hey!
Hey hey sakin.
Burak'a güvenme buna.
Ne diyorsunuz lan siz?
Hayır.
Ne soru?
Asgard'a gidişi engellemeliyiz.
Elindeki o demir kılıçla mı <laughs> engelleyeceksin?
Hayır bir dakika bir dakika.
Palyaço.
Bir saniye. Yo çocuklar, ikizler çok haklı Emad. Gökkuşağı köprüsü yapmışsın ve burada anladığım kadarıyla Thor'un çekici var. Bize
Solda Bifrost var.
ne mesajı vermek istiyorsun?
Ya bu Thor faslını geçelim de sürprizimi kaçırmayalım derim. Hadi gelin, hadi gelin. Size hazırladığım bu sürprizi görmek için sabırsızlıkla bekliyorum. Yüzünüzde oluşacak o korku, yani endişe ve harika bir anı istiyorum, tamam mı? Sizi çekiyor olacağım.
Bu bizi hapsedecek sanırım. Baksana kuyu muyu var burada.
Hayır hayır, sizi de hapsetmeyeceğim seni küçük ezik. Şey yani kötü bir şey yapmayacağım, merak etme. Şuradaki kapak var ya Burak, ha, şuradaki kapak.
Neredeki kapak göremiyorum. Nerede kapak?
Şuradaki kapak işte, bak şu kapak var ya, şu kapak işte, şimdi onu göreceksiniz.
Helikopter pisti gibi olan mı?
Kapak açıl!
Oo, JK mı?
O
<laughs> Joker'in kısaltması.
JK ne Emad?
Hani anlarsın ya Joker.
Ne saçmalıyorsun? Harley Quinn mi var bu evrende?
Harley Quinn değil, Simay Queen. Tabii ki de turtalı balımı da kendimle getirecektim.
Satıcı Simay! Setimi çalan Simay! Kız neredesin? Çık dışarı! Emad şaka yapıyorum da.
Düzcü.
Dızcı değil mi? Tabii ki de dızcı. Siz de ona takım arkadaşınız.
Taşlarımızı çaldı.
Simay!
Ya ne satıcısı ne satıcısı ya? Burada Joker'im havasızlıktan az kalsın başka evrene geçecektim.
<laughs> Ballı turtam şey yani öyle demek istemedi tabii ki.
Başka evren mi?
Orada havasız kaldı ya, kafa yapmıştır onda, ne dediğini bilmiyor.
Ya ne havasızlığı, ne diyorsun ya? Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Oo, sonunda Lord BugraaK da gelmiş.
Evet evet evet, o da geldi. Merhaba, hoş geldin.
Burak'a davetli miydik yoksa bizim niye haberimiz yok bunlardan?
Gerçekten?
Evet bak, davetine geldiler ve senin şovunu izlemek istiyorlar. Hadi yap onlara şovunu.
Ne? Oh!
Oy!
Woohoo!
Emad, siz ikiniz de bu evrende kafayı mı yediniz? İkinizin de hareketleri doğru değil.
<laughs> Yani şey...
Simay burada vardı, niye bize söylemedin?
Ama sormadınız ki. Sormadı. Sorsalardı söylerdim. Öyle değil mi? Öyle değil mi?
Bize burada tekiz dedin. Tekim dedin. Yalan mı söyledin?
Tek... Hayır hayır, yalan değil. İkimiz bir fidanın ayrılamaz bir bütünüyüz. Öyle değil mi? Hadi görüşürüz Simay. Yaptığın şov yeter zaten. Hadi in aşağı. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.
Ya bu tiyatro mu oynuyorsunuz bize?
Evet öyle.
Biz nasıl bir evrene geldik?
Hayır hayır, tiyatro değil yani. Ay, hiçbir alakası yok.
O!
Allah.
Lordum antik mezara girdi.
Hayır hayır, ne oluyor Emad?
Kaç.
Emad arkadaşlar, Emad'a bir şey...
Bu ne abi?
Gerçekten bir tiyatro oynanıyor anladığım kadarıyla. Ne oluyor Emad? Al!
Patlayacak bu.
Aptal Simay az daha planımı herkese anlatıyordu. Neyse ki Arişem'in gözü üstümde de şunu gönderdi, kurtuldum. Bakayım şuradan gitmişler mi? Biraz daha uzaklaşsınlar. Yanlarına gideceğim.
Oğlum bu adam niye her...
Tamam geldim, merak etmeyin.
Bu ne Emad? Arkamızda karanlık kule diye bir şey var. Bu ne oluyor? Ne anlama geliyor?
İşte karanlık kule bu herhalde TV'nin gene bize oynadığı bir oyun galiba.
Ne TV bunlar, ürünler. Asgard büyüsü bunlar.
Evet evet, onlara da benziyor bak, Asgard ürünü de olabilir. Bence de öyle.
Yaklaşmayın, çarpılırsınız.
Emad bununla savaşmamız gerekiyor mu?
Yay!
Yani tam olarak bilmiyorum, Asgard hakkında daha çok bilgisi olan arkadaşa sorabilir miyiz acaba?
Bir şey yapmayın, kendi kendine gider.
Ya bu... Emin misin kendi kendine gideceğine?
O zaman kendi kendine gidermiş. Lordum gel gidelim biz.
Eminim, eminim.
Arkadaşlar beni büyü çarptı. Gelin şurada bir yere, şuraya sığınalım. Emad burası ne? Burayı ne amaçla yapmıştın?
<laughs> Sığınmak için en iyi yeri seçtin lordum. Burası Küçük Asgard.
Ne, Asgard mı? O zaman burası bizim.
Evet.
Buraya Janus Order adına el koyuyorum.
Lordum, lordum izin ver bak, 2 saniye izin ver. Şunları şurada patlatayım.
Ben kimi
Patlattı harbiden çocuğu Emad. Bu evrende benim tek dostum varsa şu anda yalnızca Poyraz ve Kayra. Yaptığın hareketler, davranışlar bize hiçbir şekilde güven vermiyor. Eğer biz bu evrende yaşayacaksak bu kule bu saatten sonra Poyraz ve Kayra'nındır.
Lordum yapma.
Duydun mu palyaço?
Lordum burası onlara bırakılmayacak kadar değerli. Neden biliyor musun? Sen daha hiçbir şey görmedin.
Neden? Göster o zaman, gezdir bize. Ne var bu kalenin içinde?
Burada gördüğünüz, bu evrende gördüğünüz her şey yüzeysel güzellikler.
Posterler var.
Ama siz daha yerin altındaki zenginliklerini görmediniz.
Buğra, dikkat et.
<laughs>
Hapishane olabilir.
Buradan.
Oo, ama bir şey diyeyim mi? Aşırı derecede havalı. <laughs> Belki de burayı gerçekten size vermememiz gerekiyor canusçuklar. Burayı ne yaptın Emad? Kendin mi yaptın? Nedir burası tam olarak?
Lordum, burası bir sürü sürprizle karşılıyor bizi. Ve tabii ki de bunları bu ikisine bırakacak değilim.
Oho hayır, yine mi asansör? Yine mi bizi bir yere getiriyorsun? Burası...
<laughs>
Dikkat edin.
Emad, senin amacın Joker'den sonra Thor mu yapmaktı? Neden her yerde Thor'un çekicini görüyoruz?
Uzak dur torumdan. Gök gürültüsüne ben hükmederim. Sen değil palyaço.
Sen hiçbir şeye hükmedemezsin.
Hayır!
Atma onu.
Biz eğer bir takımsak arkadaşlar, hep birlikte el ele verip TV'yi yok etmeye, eski evrenimize dönmeye ne dersiniz?
Önce şunu öldürelim, bana bir daha kart atmasın.
Mutant canavarlar geldiğinde onları Joker gücünle yendin ama sondaki patlamayı gördün değil mi Kayra? Işın kılıcı yani kendini patlattı orada.
Gördün mü Buğra?
Onu nasıl başardın acaba? Bunu bize anlatmak ister misin?
Bunu baş başayken konuşsak lordum.
Siz bize güvenmiyorsanız hiç takım olmamalıyız. Eski evreni hatırlıyor musun Buğra?
Güvenmediğimi sence belli etmedim mi yeterince?
Kapa o kılıcı. Burada Buğra varken sen kimsin?
Bu evrende kostüm sahibi olmak yetmiyor.
Hey, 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 hey.
Yetenek sahibi olmak hiç yetmiyor.
Joker no?
Ne yapıyorsun?
Yani süper kahramanlık bu evrende yeterince sevilen bir şey değil. Onun yanında bazı büyülü güçler de edinmeniz gerek. Ama bunu yapabilmek için bazı bedeller ödemeniz gerek. Ben bu bedellerin hepsini ödedim. Eğer bu bedeli ödemeye hazırsanız seve seve her şeyi anlatırım tabii ki.
Anlaştık Buğra. Bu bedeli öderiz. Ayrıca bu evi biz çok sevdik. Bu evi tutuyoruz. Bu ev artık Asgard oğlu, Odin oğlu, gök gürültüsü tanrısı olan bana aittir.
Tam olarak nasıl tutmak istersin? Sağ elinde mi, sol elinde mi?
Minecraft'ta modsuz şekilde süper kahraman olarak oynamaya ne dersiniz? Tatil boyunca kendi sunucum John City'de sonsuzluk eldiveni tamamen ücretsiz. Sunucuya giriş yaptıktan sonra Stanley'den bayram hediyelerinizi alabilirsiniz. Hediyeler yalnızca Skyblock'ta geçerlidir. Siz de tatil boyunca John City'de bizimle olun. Sürüm 1.20.6 ve premiumsuz. Açıklamadaki linkten hemen kayıt olun. Neden Canusçukları karşı kalede bıraktık da biz buraya geri geldik Emad Naghi?
Bunun iki sebebi var. Bir, onları sevmiyorum. İki, onları sevmiyorum. Aynı zamanda güvenmiyorum. Evet, güvenmemek de var.
Peki benim de sana güvenmediğimin farkındasın değil mi Emad Naghi?
Aa, güveneceksin. Bugünden sonra güveneceksin, merak etme. Onların yanında bana özel sorular sorma. Özellikle bu dünyayla alakalı bilgiler sorma. Çünkü onların bilmesini istemiyorum.
Neyi bilmesini istemiyorsun? Benim bilmediğim, onların bilmediği ne var bu gezegenle ilgili?
Onlar sandığından daha zeki. Bu evrendeki ilk seti yapmak istiyorlar. Ama bu evrendeki ilk seti sen yapmalısın.
Aslında doğru söylüyorsun. Thor'u yapmak için her fırsatta Thor Thor diye ağlıyorlar.
Evet, işte bunu anlamam bu kadar zor olmamalıydı ama <laughs> neyse ki lordumsun ve sana bu konuda yardımcı olacağım.
Nasıl yapacağız peki? Spider-Man yapmak için bir makine yok dedin bana. Altta bir makine gösterdin. Spider-Man'i oradan yapamayacağız dedin. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız?
Hayır, hayır, o kadar basit değil. Bu evrende her şey sandığın kadar basit değil. Bu evren kozmik güçler tarafından yönetiliyor ve eğer kozmik güç olmazsa yaptığın set hiçbir işe yaramaz. Parçalanır, yok olursun. Hızlıca yola koyulmamız gerekiyor. Çünkü ilk seti sana yapacağız ve gidip büyücülerden büyü toplamalıyız. Ve <laughs>
Neredesin be adam? Sen balonla gelebiliyorsun da beni yürütüyorsun. Şimdi kozmik gücü bu önümüzdeki kaleye girip mi alacağız? Öyle mi diyorsun? Ben anlamadım. Ne alacağız buradan?
Burası kozmik güç değil. Burası bir büyücünün evi.
Bu büyücü köylüleri ne yapıyor burada?
Kulağına, eline veya gözlerine ihtiyacı olan birisidir. <laughs> Şaka yaptım. Öyle bir şey yok.
Ya ben...
Umarım büyücü seni yakalayıp yalvartmaz.
<laughs> Saçmalama, yanımda sen varsın. Güçlerin var değil mi Emad? Başımıza bir şey gelmeyeceğine...
<laughs> Maalesef büyücülere karşı hiçbir şey yapamam.
Mesela şurada sandık... Saçmalama, şu sandıktaki şeyleri alıyorum. Galiba ilk büyü kağıdını buldum gibime geliyor. Bunları almamdan yana çalmamdan yana bir sorun yok değil mi?
Aramızda kalırsa hiçbir sorun olmayacak. Sen söylemezsen ben de söyleyeyim yani. Bu masaya ihtiyacımız olacak. Bunu paketle.
Emin misin? Gel şuradan çıkalım da. Dur al sen. Sen zıplayabiliyorsun.
Vay be lordum.
Balonla da uçabiliyorsun. Hadi.
Bayağı işe yarıyorsun ha.
<laughs> Benim hiçbir şeyim yok farkındaysan. Oo, burada da şeyler var. Variller var. Ve varillerin içi ağzına kadar büyü malzemeleriyle dolu.
Lordum, şansını fazla zorluyorsun.
Burada... Şuradan bir şey... Allah! Ne kapıyor?
Lordum, küçük bir sürprizimiz var.
Bu bir sürpriz mi? Bunu nasıl kesin? Oğlum şu küçük böceklerle uğraşmayı bırakıp adama saldırmak ister misin?
Ama bu çok sıkıcı olur.
Kartlarını at. O adam bize kalkan mı açtı? Hey, hey, hey. Başka bir özelliği yok mu?
Dostum, dostum, büyülerini kullanmaya başladın demek ha büyücü.
Evet.
Beni hatırladın mı?
Bana yardım.
Gittiğin yerde beni hatırlarsın belki.
Galiba büyü kağıtları bana çıktı. 4 tane şu ana kadar büyü kağıdım oldu.
Al bakalım lordum, bunları da al. Belki işine yarar.
Teşekkür ediyorum sevgili Nagi.
Dışarıda görüşürüz.
Ya yine balonla mı gittin adam?
Buradayım. Elindeki büyüler yetmeyecek. Bak, burası yeni bir büyücünün evi. Ben bu büyücüleri çok iyi tanırım. Çok tehlikelidirler. Onlara yaklaşmadan önce iki kere düşün.
Aa burada, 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 burada. Evet.
Neredeymiş o büyücü?
Görüyor musun? Burada. Aa!
Arkama geç istersen.
Dur yanıyorum.
Gel bakalım buraya. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. En son büyülerini ne zaman almıştın?
Aa, kart mart at. Kart atmayı düşünüyor musun ona?
<laughs>
Hadi bana attığın gibi kart atsana. Hadi. Hadi patlat onu. Smoke, zehir.
Ne oldu? Ne oldu?
Nasıl bir joker'sın sen?
Beni özledin değil mi? Beni özledin değil mi?
İşini bu kadar hızlı bitirebiliyor musun?
<laughs> Beni çok özlemiş belli ki. <laughs>
Ey tamam anladım. Evi boşaltayım boşaltmasına da bütün şeyleri patlattı gibi.
Dikkat et, bu evde gizli sandıklar, gizli odalar ve gizli tuzaklar bulunuyor.
Şu yüzüğü taksam sence başıma bir bela bir şey gelir mi?
En fazla evlenmiş olursun. <laughs> Bu da büyük bir bela sayılır.
Ya saçmalamayı bırak, yüzüğü taktım, gel benimle birlikte gel.
<laughs>
Evlenmek demişken biz seninle bir şey konuşmadık, farkında mısın?
Biz çoğu şeyi konuşmuyoruz zaten. Hadi bu odaya da bakalım. Bak bu sandıkta bayağı bir kağıt varmış. Vay be.
Simay nereden çıktı? Simay bu evrene ne zaman geldi? Ne zamandır senin yanında? Bu sorulara cevap alabilir miyim?
Al bakalım.
Bu ne?
Cevap?
Seni ilgilendirmiyor.
<laughs> Lordum, gelin benimle. Artık zaman geldi.
Neyin zamanı geldi?
<laughs>
Emad ne saçmalıyorsun yine?
Dilersen eşyalarını buraya koyabilirsin.
Bunları koyuyorum yani oradan çıkardığım şeyleri koyayım da neden koyuyorum? Bana bunu bir açıklar mısın?
Büyüler sende kalabilir ama envanterinde fazlalık kalsın istemiyorum. Ayrıca çaldığımız bir masa vardı ya, onu kullanma zamanı geldi.
Evet. Nerede masa?
Sende masa.
Masayı ben sana atmıştım.
Neyse ki çok iyi bir insanım da masayı çaldım.
Tamam.
<laughs> Bu masayı alacaksın ve kozmik gücüne inandığın büyüleri seçip bu kitabın içerisine dolduracaksın.
Bunu basmama izin vermiyor bu kitaba. Bu kitabın daha iyisi var mı elinde acaba?
Daha iyisi maalesef bulunmuyor.
İyi olan hiçbir büyüyü basamıyorum ki. Daha iyi bir kitabın olmadığına emin misin?
Lordum, hiçbir büyü iyi değildir. Hazır mıyız?
Ne işimiz var burada?
Örümcek adamı yapmamıza çok çok az kaldı. Şimdi içeriye girdiğimizde seni korumaya çalışacağım. Ama eğer başarısız olursam bu yüzükler ve elindeki büyü sayesinde lordluğunu konuşturacak ve düşmanımızı yere sereceksin. Daha sonra da onun içinden örümcek hissini çekip alacaksın.
Şimdi yüzüklere bir geri gelelim. Anlamadım. Bu yüzükleri takmamı mı istiyorsun?
Evet, yüzükleri takacaksın.
Tamam.
Hadi ama eski kötü günlerinize geri dönün.
O zaman şu eski... Geri döneceğim de adam. Şu an hangi evrendeyim? Ne yapıyorum? Hiçbir fikrim yok. Burası benim evrenimmiş gibi hissedemiyorum.
Unutmayın. İçeride size fazla yardımcı olamam çünkü kendi kozmik enerjinizi kendiniz toplamalısınız.
Elimde bir demir kılıç, bir tane de kitap tutuşturdun. Benden ne performansı bekliyorsun? Burada mor felaket diyor. <laughs> Beni bir çiçekle savaştırmaya mı getirdi? Ne saçmalıyorsun?
<laughs>
Yanında su kovası var mı? Şuna gidelim bir tane su verelim. Bak bizi Aa! Bunlar ne? Bunlar ne? Adam yardıma gelsene. Hey!
İçeriye gir ve onu yere ser.
Bana yemek ver. Yemeğim yok. Çiğ etim var. Çiğ etle birlikte ona saldırmamı istemiyorsun değil mi? Ha ben...
Hadi ama lordum, hadi git ve onu yere ser.
Aa bak mini creeper'lar attım. Hiç...
Harikasın, harikasın lordum.
Hadi hadi. Yardıma gelebilirsin. Başarabilirsin. Joker'larını göster.
Lordum yardım edin.
Evet. Nasıl yardım edeceğim hakkında hiçbir fikrim yok ama. Şöyle ateş at.
Hadi ama büyüleri kullan, büyüleri kullan.
Büyülerin ne işe yaradığı hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Keşke bana söyleseydin ne işe yaradıklarını.
<laughs>
Veya bana...
Lordum dur. Tamam.
Öleceğim, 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 öleceğim Emad. Ne yap?
Yakıyorum onu, yakıyorum. Hadi vur sana, vur. Son vuruşu senin yapman gerekiyor lordum. Ah!
Zehir atıyor. Sen de zehir at. Sen de zehir at. Bir şeyler yapabilirsin. Hay.
Kılıcı size niye vermediğimi biliyor musun?
Niye vermedin? Ölüyorum. Ölüyorum.
İşte bu yüzden. <laughs>
Kılıçla sen ona ne yaptın? Kılıçla ona bir şey attın.
Birazcık zarar verdim lordum.
Sen kılıcı bize bu yüzden vermiyordun değil mi? Kılıçta başka yetenekler var. Kılıcın başka özellikleri var. Değil mi Emad? Bu yüzden saklıyordu.
Bu kılıç benimle bir bütün. Ben onunla savaşırken acaba can alması için engel mi olsanız?
Galiba bu çiçekler ona can veriyor anladığım kadarıyla. Hadi takım işi Emad. Eskisi gibi, Hydra'nın günlerindeki gibi. Hadi alacağız onu.
Hydra'nın gücü adına.
Hadi başarabilirsin. Başarabilirsin Emad. Ama
Bu neymiş böyle ya? Bu neymiş böyle ya?
az çiçek kaldı. Hadi.
Tamam tamam, ben ona vuruyorum.
Galiba daha etrafta çiçek yok.
Hadi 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 hadi.
Çiçek yok, çiçek yok, çiçek yok.
Yarıya kadar indirdik. Yarıya kadar indirdik.
Hadi, hadi hazırsa. Oo, Allah. Dur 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 dur. Yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Bekle. Haydi Emad. Alıyorum. Evet. Öldü.
İşte bu. Vay be.
Oo. Şimdi Spider-Man'i bununla yapmanın alakasını bana anlatabilir misin?
Bu koruyucuydu.
Nasıl?
İşte bunu koruyordu.
Bu ne? Bu. Oğlum bu beni ısırsa ben gerçekten örümcek adam olurum. Bunun yüzü nerede? Veya yüzü burası mı? Neresi? Hey Emad. Neresi? Emad nereye gidiyorsun?
Hadi yaparsın.
Hey, nasıl yaparım?
Hadi vur onu.
Az önce bir tane çiçeği öldüremedik. Farkında mısın? Bu nereye gidiyor? Beni terk ediyor. Emin misin bunu öldürebileceğime Emad? Emad bu gidiyor, beni bırakıyor.
Umarım ölmez.
Nasıl ölmem? Hey hey, birazcık yardım etmek ister misin? Veya burada sende şey...
Hayır, ben gayet iyiyim.
Nasıl iyisin? Emad bu bir...
Sana yapabileceğim tek iyilik şu olabilir.
Ne olur? Ya kalkan açmanın sırası mı? Bekle, bunu cızbız cayır cayır yakarsam ne olur?
<laughs> Hiçbir şey olmaz gibime geliyor.
Şu kılıcında bir tane vurabilir misin ya? Bir tanecik. Hadi yaparsın. Yaparsın. Evet, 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 evet. Hadi. Vurabilirsin.
Hadi yakayım onu senin için.
Keşke ateşin ona kadar gelseydi Emad.
Hadi lordum, yaparsın.
Hadi yapacağım, yapacağım. Ama bu beni itiyor ki bu buraya sığmıyor Emad. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Sıkıştı, sıkıştı. Öldü. Bu ne? Bu ne Emad Naghi?
Örümcek adam yapmanın sırrı.
İntikam, intikam, intikam alacağız.